Devam edeceğiz, devam edeceğiz konuşmaya. Aramızda şimdi başka dostlarımız da var. Onları da atlamayalım. Hafta içinde harika bir şey yaşandı. Aslında ne acayip bir şey. Böyle bir şey yaşandı diye seviniyoruz ama işte seviniyoruz artık. Dünya bu hale geldi. Hafta içinde sosyal medyada da patladı, televizyonlarda da patladı. Giresun'da sokakta üşüyen bir köpeğin üzerine kendi montunu çıkartıp veren bir arkadaşımız vardı. O arkadaşımız Bülent Kalpakçıoğlu, alkışlarla şu anda kendi aramızda burada. Nerede? Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederim.
Harikasınız ya. Bir görüntüyü bir izleyelim mi önce? Var mı görüntümüz? Bir izleyelim önce görüntüyü.
Bravo.
Bülent'ciğim bunun bu kadar olay olacağını <laughs> düşünmüş müydün?
Yok, hayır ya.
Düşünmemiş. Ne oldu o anda öyle bir şey? Herhalde sen zaten belediyedesin.
Ben
Köpeklere zaten mama götürüyorsunuz falan filan.
Evet, şöyle bizim ilimize bir haftadan beri bir yoğun bir kar yağışı vardı.
Evet.
Belediye Başkanımız Sayın Kerim Aksu, Giresun Belediye Başkanı bu işlere biraz önem veriyor.
Harika. Tebrik ederiz. Bravo.
Biz de onun şeyleri, direktifleri doğrultusunda bu işleri yapıyorduk.
Yapıyorsun da kardeşim. Yani sen sadece belediyede böyle bir görev verildiği için yapmıyorsun. Görüntüler başka şey anlatıyor. Yani oraya gidip montunu çıkartman da değil. Orada bir hareket daha var. Köpeğin başını da okşuyorsun, seviyorsun.
Şöyle,
Şimdi bu çok önemli bir şey. Yani bir de laletten de yaparsın bu işi. Hani götürürsün, al kardeşim, al yemeğin de burada, bilmem ne. Değil yani, başka bir şey, başka bir duygu daha var orada.
evet, şöyle şimdi bize battaniyeleri vardı. Normalde köpek üşümez. Islandığı zaman titreme yapar sadece.
Evet.
Battaniyemiz kalmamıştı. Sonra kafasını kaldırdı. O arada hatta montumun cebine hiç bakmadım. Cebinde de başka ne vardı bilmiyorum. Para da var olabilir.
Yani harikasın ya, ne kadar güzel. Toplumun ihtiyacı var abi böyle şeylere. Yani böyle şeyleri görünce bunlar normal şeyler aslında, biliyorsunuz değil mi? Normal yani. Hani ama işte bir şey olduk yani, garip oldu herhalde. Yani bravo. Ben sadece buraya seni, bu alkışı al, Türkiye'de seni yakından görsün. Bilin yani, bilsinler yani seni. Seni tebrik etmek lazım çünkü, helal olsun sana.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Senin söylemek istediğin bir şey var mı? Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok, hayır, sağ olun, teşekkür ederim. Yani bu kadar bayağı büyüdü. İnşallah bir yerlere varmıştır yani yaptığım bir olay.
Vardı, vardı, vardı. Merak etme. Neyse, vardı yani. Güzel, aferin vallahi helal olsun, ne diyeyim. Gerçekten de. Peki tekrar çok çok teşekkür ederiz geldiğin için. Giresun'a da selamlar. Belediye başkanına ayrıca tekrar tebrikler bu hareketinden dolayı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.